Merhaba bilim hayranları. NASA asteroid silahı DART ile uzayda göktaşı vuracak. Göktaşlarının yönünü değiştirebilir miyiz? NASA gelecekte dünyaya çarpabilecek asteroitlerin yönünü değiştirmek için yeni bir uzay silahı geliştirdi. yirmi dört Kasım'da fırlatılan DART uzay aracı dünyaya yakın bir asteroide çarparak yönünü değiştirmeye çalışacak. Peki Armageddon filminde olduğu gibi ölümcül asteroitleri yoldan çıkararak gezegenimize çarpmasını önleyebilir miyiz? Hepsini bu videoda izleyin. Bilim kurguda nasıldır bilirsiniz. Ne zaman dünyaya çarpacak büyük bir asteroid gelse cesur bilim insanları, hatta Armageddon'da olduğu gibi sıradan petrol platformu işçileri uzay mekiğine atlayıp asteroitleri yok etmeye gider. Hatta Armageddon'da kuyruklu yıldıza arkadan yaklaşıp uzayda uçuşan kaya fırtınasının içinden ölmeden geçmeyi bile başarmışlardı. Peki gerçekte ne yapabiliriz? Öncelikle içiniz rahat olsun. Yakın gelecekte dünyaya büyük bir asteroid çarpmayacak. Büyük ve tehlikeli asteroitleri radarlar ve teleskoplarla yirmi yıl önceden görebiliyoruz. Bu da bize asteroitlerin çarpmasını önlemek için yeterli zaman veriyor. Bu videoda size nükleer silahlı asteroitleri havaya uçurmayı da anlatmayacağım. Anlaşmalar gereği uzaya nükleer silah gönderemeyiz. Zaten bir asteroidi patlatmak demek dünyaya büyük bir asteroid yerine bin küçük asteroid çarpması anlamına gelebilir. Bu yüzden önce elimizdeki teknolojiye odaklanalım. Elimizdeki en iyi yol da dünyaya çarpmasın diye asteroitlerin yönünü değiştirmektir. İşte NASA bu teknolojiyi test etmek için uzaya DART aracını gönderdi. DART İngilizce çift asteroid yeniden yönlendirme testi demek. Peki hangi asteroitlere gidecek? Onları nasıl yolundan saptıracak? Yörüngelerini nasıl değiştirecek? Kısacası DART nedir ve nasıl çalışır? Şimdi görelim. DART'a uzay silahı diyoruz ama aslında o kadar havalı değil. Tıpkı elli yıl önce ilkel Amerikan uydularının Ay'a çakıldığı gibi DART da bir asteroide gidip çakılacak. Çarparak yönünü değiştirmeye çalışacak. Aslında Newton mekaniği ve bilgisayar simülasyonları sayesinde asteroidin ne kadar yol değiştireceği belli ama hata payı da var. Kütlesine göre bir uzay aracı veya mermi asteroide hangi açıyla ve hızla çarpmalı? Asteroid metalik mi, kayalık mı, buzlu mu, tek parça mı yoksa gevşek bir moloz yığını mı? Şekli ne? Bütün bunları test etmek zorundayız. İşte o yüzden DART uzaya gidiyor. Önümüzdeki yüz yılda dünyaya çarpacak büyük bir asteroid yok. Ama DART gelecek Eylül'de hedefini bulup vuracak. Nitekim dünyadan şu anda on bir milyon kilometre uzakta olan Didymos adlı bir asteroid var arkadaşlar. Onun yörüngesinde de Dimorphos diye bir uydu asteroid dönüyor. Çünkü uzay işte. Asteroidlerin uydusu olur. Amerikalıların şaka yollu Didimoon dediği bu uydu yüz altmış metre genişliğinde bir uzay kayası. DART uzay aracı dünyadan ayrılırken saatte yaklaşık yirmi dokuz bin kilometre hızla gidiyordu. Didimoon'a da saatte yirmi dört bin kilometre hızla çarpacak. DART beş yüz elli kilogram ağırlığında bir uzay aracı. Dolayısıyla çarpışmanın küçük bir atom bombası kadar şiddetli olması gerekir. on bir milyon kilometrede yakın sayılır. Çarpışma anını dünyadan teleskop ve radarlarla göreceğiz. Yine de DART, Didimoon'un yörüngesini yüzde birden az değiştirecek. Sonuçta bu çelimsiz bir test. Öyle bizim medyanın köpürttüğü gibi gerçek bir uzay silahı değil.
Didymo'nun yörüngesi az değişecek ama Didymos çevresinde daha hızlı dönmeye başlayacak. Bir turunu on dakika daha kısa tamamlayacak. Hem on bir milyon kilometre öteden bir asteroidin yolu yüzde birden az saparsa dünyaya gelene kadar gezegeni tümden ıskalar. O yüzden termonükleer bombalara gerek yok. Gerçek bir mermiye bile gerek yok. Yap bir uydu, gönder uzaya, çarpmadan asteroidi incelesin, sonra bir de çarpıp dünyayı kurtarsın. Bilim pratik ve alçak gönüllüdür. Biz de bugünkü yayının sonuna geldik. Özgür bilime destek olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Bu yayını hazırlarken kullandığım dijital kaynakları her zamanki gibi aşağıda bulabilirsiniz. Daha fazla bilim için beni blogtan takip edebilirsiniz. Bugün kara delikler var mı yoksa tüy yumağı mı diye sordum. Sicim teorisine göre kara delikler yerine tüy yumakları olduğunu anlattım. Bunların tekillik ve enformasyon paradoksunu nasıl çözeceğine değindim. Her hafta YouTube'a video koyuyor ve bunları Spotify'da paylaşıyorum. Pazarları da canlı yayın yapıyorum. Gelecek yayında görüşmek üzere. Bilimle ve sağlıcakla kalın.